Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Üstüne üstlük birkaç tane hesabımda kutu var biriktirdiğim. Onları açacağız arkadaşlar. Bakalım savaşta çıkacak mı? Ben yedek hesaplarımdan birini şu anda bir sürü değil de birazcık kutu kastım. Onları açacağım. Buradan da boya almadık. Boya alacağız hemen. İlk önce kutularla başlayalım. Bakalım bir şey çıkacak mı? Açıyorum şu anda. Arada bir tane büyük kutumuz varmış. Onu açtık, hiçbir şey çıkmadı. Bari bir aksesuar çıksın. Hiçbir şey çıkmadı abi. Gerçekten hiçbir şey çıkmadı. Neyse, bir tane boğuyu alalım. Boğumuzu aldık. Hoş geldin boğ. Neyse. Ben hemen bir maç atmak istiyorum boğula. Zaten çoğunuz biliyorsunuz boğuyu. 3000 kupada verilen savaşçı. Bu arada arkadaşlar videoyu 2 saniyeliğine kesiyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kanalımıza destek verebilirsiniz. Emeğime saygı, kanalımıza destek verebilirsiniz. Like atıp abone olarak. Ultimi harcamayacağım şu anda. Ama şunlar geliyor. Şöyle topu attım uzağa. Bu arada ben neden bunlara karşı kötü şey oynuyorum ki? Bunlar nasıl olsa sıfır kupa botu. Eyvah. Golü yemedik. Bot. Bota karşı golü yemedik. Ben ilk önce Bo'la savaş topunda şunu yapacağım. Şöyle. Topu bana ver be. Reis, topu bana verseydin keşke. Şu an top bende, atamadım. Neyse, attı bizim adam. Bizim adam attı golü. Çok iyi. Hemen şöyle vuralım. Tamam, topu kaptık hemen. Aldım topu. Gidiyorum. Gidiyorum. Baba affeder mi? Affeder. Şöyle attık. Aynen. Maçımızı bitirdik arkadaşlar. Hatta iki rütbe yapalım. O yüzden direkt bir maç daha gireceğim. Nasıl olsa kısa sürüyor. Arkadaşlar ya şu anda keşke o 9 kutudan bir tane savaşçı çıksaydı. Çok üzüldüm ona şu anda. Tamam. Şu El Primo birazcık tehlikeli. Dediğim gibi El Primo birazcık tehlikeli. Tamam, attım ben bu golü.
Kevin Pro bir şey yapamadı orada. Şöyle ikinci golü de attık. Çabucak bitti zaten. Çabuk bitmesi kötü oldu çünkü videonun süresi kısa olacak. Gerçi mağara arasında Dynamike Show da yaparız. Evet arkadaşlar, bir başka hesaba geçtim şimdi. Yedek hesaplarımdan birine geçtim yine. Burada da 5 tane kutumuz varmış. Hemen bunları da açalım. İnşallah bir tane aksesuar, bir tane karakter çıkar. İkisinden birini istiyorum. Çıkmadı. Çıkmadı. Çok kötü oldu. Şunu da hemen alalım buradan. Abi neden çıkmıyor ya? Dynamike. Mağara arasında Dynamike Show. Bakalım ne yapacağız. 15 rütbe yapmışız Dynamike'ı. Ne zaman yaptım ya? Bu almazsan olmaz değil mi? Yani bir kere bıraksan olmazdı. Şu Jesse'ninkini. Oo! Jesse'yi öldürdüm. Şu 3 kutuyu da alacağım oradan. 2 tane varmış. Bunu da alıp hemen aşağıya gidiyorum arkadaşlar. Her Dynamike'ın yaptığını yapmaya gidiyorum şu anda. Biraz tuhaf bir kelime ama. Oha. Bu bana geldi zannettim ha. Uuu. Bula tek attık. Bula tek attık arkadaşlar. Şu anda 3 kişi kaldı haritada. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çok özür dilerim ama. Oo, Bul seni öldürürsem çok güzel olur. Gel oğlum üstüme daha. Babacım o benim. Burada değil. Hop 1, hop 2. Oha. Oha resmen. Abi çok iyi kaçıyor adam ya. Lan yeter, kaçma. Şuraya atacağım. Şuraya atacağım. Şu anda öyle bir mallık yapması benim için çok iyi oldu. Abi hep orta. Helal olsun sana Bulcum. Çok güzel oyaladın beni. Şimdi memnun musun beni oyaladığın için?
Abi ya kesti beni. Biliyorum çok büyük mallık yaptım. Gerçekten çok büyük mallık yaptım ama ikinci olduk. Sıkıntı yok. Tek kişi öldürdüm sanırım. Rosa'yı da ben öldürdüm sayarsam. Tek kişi öldürdüm. İki kişi hatta Rosa ile birlikte. Rosa'yı ben öldürmemişimdir ya. Aynen, Rosa'yı ben öldürmemişimdir. Abi ya kutulardan hiçbir şey çıkmadı. Neden çıkmadı? Neden çıkmadı harbiden arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şöyle ortaya attık. İkisini de aldım. Bu arada arkadaşlar bunu fark etmediyseniz fark edin. Şuraya attığımda bir sürü taşlar çıkıyor. Küçük küçük. Bir kere ateş edebildim onunla. Bibi gel bakalım. Şurada adam var. Yok. Primo reis. Normalde girip bu kutuyu alırdım ama almayacağım. Bu. O adam beni keser abi. Oo. Oo. Babacım mahvetmez. Yedilik oldum, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Heh, şurayı kırdı, güzel. Güzel bak, tam istediğim yere kırdı. İnşallah Daryl veya Bull yoktur map'te. Bu arada hesaplaşmaya kaldık. Burada. Adam burada. Primo ikilik. Evet abi çok rahat bir şekilde bunu da kestik. Bunu da kestik. Bu arada arkadaşlar videoyu dışarıda çekiyorum. Kusura bakmayın. Evde tadilat var. Bu arada son bir şey daha söylüyorum. Hatta son bir şey söylemeden şunu da açalım. Bir şey çıkmadı. Benim gerçek hesabım biliyorsunuz. Red Prince burada 30 savaşçısı var. Bunu biliyorsunuz zaten. Ama arkadaşlar klanımıza katılın lütfen. Katılmanızı tavsiye ederim. Neyse videoyu bitirmeyeceğim daha. Bir iki maç veya tek maç daha oynayıp videoyu bitiririm ben de. Yani arkadaşlar emek saygılı olarak, emeğin saygısı olarak bir like atarsınız yani. Bir abone de olursunuz. Bir like, bir abone olursunuz yani. Bu arada aklıma bir şey geldi. Bir maç bitsin hatırlatacağım onu. Hop seni de alalım.
Yok, alamadık. Tamam, aldık. İki Rosa birden kestim babacım, var mı böyle bir şey? Shelly gel sen de. Allah, vuramadık Shelly'yi. Ya abi bu botlar içeri. Allah belanı versin. Ya abi bunlar beni hep fake'e getir. Aha, öldük. Babacım yapma babacım ya. Öldük. Arkadaşlar bu videoya 3 like gelirse yarın veya ondan sonraki gün Red Prince'e, yani kendi ana hesabıma şu paketi alacağım arkadaşlar. Bu paketi alacağım. Neyse arkadaşlar, hepinize bay bay.